Bir tane vurdum, vurdum.
Başkan nasıl sen bunları görmedin buradan be? Ya bana sen buradasın diye gelmedim ben ya. İnekler olmasa
Var ya. Ufak mı?
Ufak. Yok, öndeki iyiydi. İnek önüme geldi, atamadım. Abi ne olursa olsun. Ben sana şunu söyleyeyim. Biz bu domuzları burada hepsini bulmamız lazım.
Bulmamız lazım.
Ya. Sen buradan vurdu, öbür taraftan çıktı.
Anladım. Bak ben bana mesela var ya.
Ancak buna yetiştirebildim. Öteki inekler var önümde hep.
Dur. Ya çok canlı hayvan be var ya.
Başkan. Bak. Abicim sen nerede duruyorsun? Sen nerede duruyordun? He? Sen nerede duruyordun? Ya olur mu sürü ya?
Yukarı tüfek attı lan. O adam attı maaşı.
Sürü ya.
Kaç tane?
3-4 tane vardı. Ya ben bir tane daha vurdum. İnekler benim önümde. Korktum inekleri şey yapayım. Tüh. Hasan. Şuraya baksana bakayım, bir tane daha düşmüş olabilir mi içeriye? Hasan bir bak bakayım bak. Al köpeği sal bakayım oradan içeriye.
Yok. Köpek, güzel köpek.
Bak bak şöyle git git bir 20-30 metre ileri git.